Şimdi şu siyah kutunun içinde de deyimlerimiz var.
Evet.
Biz bu deyimi sessiz sinema usulü anlatıyoruz.
<clears throat>
Bir tane sen bana anlatacaksın, bir tane ben sana anlatacağım.
Eyvah. Bilmiyorsam ne oluyor? Mesela çok büyük ihtimal bilmeyeceğim çünkü.
Bileceksin, illaki bileceksin. Sonunda biliyor oluyoruz yani.
Yaşasın.
Buyurun, sizi alalım.
Ben başlıyorum, siz mi başlıyorsunuz?
Şunları ben alayım. Siz başlıyorsunuz efendim.
Tamam, teşekkür ederim.
Böyle, konuğumuz önceden.
Yine böyle bir karıştırıyorum. Gerçekten böyle bir hazırlanma süreci var. Bokunda boncuk bulmak.
Bana niye söylüyorsun bunu? Bunu kaldırmayacağız yayından.
<laughs> Ben kaldırma, ben bunu nasıl anlatayım gerçekten yani? Gerçekten anlatamazdım yani.
Tamam, o zaman ben detayı unutmuşum.
<laughs> Bir de konsepti unuttum yani. Çok özür dilerim. Gerçekten.
Yani istiyorsan kesebiliriz ve onu anlat.
Yok kesmeyelim. Kesmeyelim, kesmeyelim. Ben bunu...
Ama söylemeyeceksin, sen anlatacaksın. Ben bileceğim onu.
Tamam, okey.
Okumayacaksın, anlatacaksın.
Tamam. Tamam. İki tane çektim sen.
Ben anlatamadım da o yüzden.
O imkan... Ben bunu imkansız anlatacağım.
Hayır, anlatacağız, gideceğiz öyle, hadi.
Tamam, okey.
Tamam. Varsa ki mecburuz anlatmaya, evet.
Sessiz sinema bir de.
Kaç kelime? 3. Kaçıncı sana anlatacağım? Üçüncüyü. Okey. Okey. Para. Çok para. Az para. Cash, nakit, kırmızı, müzik, çok para, pahalı. Pahalı cepte. Okey. İkinciyi anlatıyorsun. Yüz. Surat. Astarı yüzünden pahalı. <laughs>
Bence bayağı iyiydi. Bence helal. Korona çakışı, korona çakışı.
Korona çakması.
Yaşasın.
<laughs> Güzel.
Atlattım ama ben şimdi...
Güzel.
Ama siz iyiydiniz ya. Ben şimdi eyvah. Hadi bakalım. Eyvah. Çok mu zor? Burada çıkıyor mu? Çıkacak mı? Eyvah. Kaç kelime? <laughs> Tamam, kaç kelime?
Hemen bileceksin bunu.
Ben hiç zannetmiyorum. Bir şey söyleyeyim. Keşke bunu söylemeseydiniz çünkü kesin bilmeyeceğim şu an yani.
Hayır, bileceğim, bileceğim.
Tamam.
<laughs> Neden bileceğini, neden böyle olduğumu anlayacağım biraz sonra.
Okey. 3 kelime. Herkes mi aldı gerçekten?
Anladınız mı? Herkes bildi değil mi ne olduğunu?
Hadi bakalım.
Bir. Hayır. <laughs> Peki çok kötü hatırlamamam ne olduğunu. Hatırlamıyorum yani. Tam şeyini hatırlayamıyorum şu an.
Öyle mi? Tamam, bildin mi bunu?
Efendim? Onu bildim. O cep. O cepte.
Tamam, ne o?
Bir dışkı. Dışkı çeşidi.
Adı ne ama o?
Bok. Tamam.
Evet, tamam, cepte.
Tamam, okey. Cepte.
Ama
Boku yüzünden pahalı. <laughs> Tamam, olmadı. Evet. Tamam, evet 2. Bilezik. Ne bok? <laughs> Boka takıldım ben şu an, inanamıyorum.
Ve hakikaten bilmiyor olması çok komik değil mi şu an?
Bu... Asla hatırlamıyorum. Yemin ediyorum hatırlamıyorum.
Tamam. Bu ne?
Bilezik o. Ne o? İnci. Kolye. Mikrofon. Çok kötüyüm şu an. Daha da gerildim. O bir bilezik. Onun bir bileği. Boncuk. Bok artı boncuk. Boku boncuğa karışmıyor. Ne? <laughs> Oğlum çok özür dilerim, kafayı yiyeceğim ya. Gerçekten. Boncuk evet. <laughs> Yemin ediyorum hatırlamıyorum. Tamam 3. Aynen tamam okey. Buldum. Tamam. Bu da bulduk. Bu bokunu boncukta aramak. <laughs> Gel rezil oldum şu an. Evet.
Şeyi düzeltebiliyorum ama.
Tamam.
İlk bokunda güzel.
Tamam. Bokunda boncuk bulmak.
Boncuk da...
Hiç alkışlanacak bir şey yok bence hiç. Rezillik.
Peki ama gerçekten benim onu çekmem ve senin onu bilememiş olman çok komik.
Helal olsun. Yemin ediyorum asla aklıma gelmedi şu an. Yok yok.
Yani şu gerçekten hiçbir şey kurgu değil. Gördüğünüz her şey gerçekten var.
Bir şey söyleyeyim, ben gerçekten koronada beynimi kaybettiğimi düşünüyorum burada. Asla yani short term memory loss. Hiç yok, hatırlamıyorum. Yani balık gibi böyle. Ne oldu daha demin falan.
Ya hepimizde var biraz o ya.
Hiç.
Boş ver.
Ay çok ben biraz kitap okuyayım, bir şeyler yapayım.
Çok güzel ya, çok güzel ya.
Bu ne ya?
Peki bana denk gelmesi.
Parmak zorundayım.
Peki ben buraya affedersin.
Vallahi hiç kesmeden orada ben de karıştırdım onu oraya yani.
Çok güzelmiş ya.
Ben gene unuttum ne oldu.
Huu.
Evet değilmişim, gördün mü?
Çok güzel.
Ay özür dilerim arkadaşlar. Vallahi mutsuz oldum.
Ya niye özür diliyorsun?
Ben Nicki'den daha iyi performans veriyor muyum, vermiyorum şu an.
Sayende nefis bir bölüm oldu.
Kesin vermiyorum değil mi? Nicki'den.
Yok, Niki çok ayrı bir komikti.
Ayrı bir komik.
Sen çok ayrı bir...
Yok komiklik olan değil. Başarılı olarak ben.
Hiç kıyaslayamayacağım yani.
<laughs> Tamam okey. Tamam.
Çok güzelmiş ya. Oh be.
Hedefim Nicky yani. Türkçe ile ilgili benim rakibim Nicky yani. Hani onu geçebiliyorsam ben başarılı buluyorum kendimi. Yani o kadar, hani expectation'larım o kadar hani küçük yani, anlatabildim mi yani?
Çok tatlı. Çok tatlı.
Düşük.
Oh be, çok iyiymiş. Vallahi çok iyiydi ya.